Bu hikayenin ne zaman ortaya çıktığını bilmiyoruz ama şimdiye kadar milyonlarca kişi tarafından paylaşıldı. Sınıf arkadaşlarımızın gelecekte ne olacağını hiçbir zaman tahmin edemeyiz. Arkadaşlarımızın hayatları bazen iyi, bazen de kötü şekilde şekillenir. Bugünkü kahramanımız Paşa'nın hayatını da bu yönden inceleyeceğiz. Paşa normal bir öğrenciydi. Notları ortalamaydı. Matematikse biraz daha iyiydi. Fakir bir aileden geliyordu ve iki işte birden çalışan annesiyle yaşıyordu. Sabahları okulda, akşamları ise bir mağazada temizlikçilik yapıyordu. Paşa yıl boyunca aynı kıyafetleri giyiyordu. Arkadaşlarındaysa onun ancak hayal edebileceği eşyalar vardı. Ama Paşa annesinden ötürü utanç hissetmiyordu. Hatta ona işlerinde yardım ediyordu. İlk başlarda arkadaşları onunla alay ediyorlardı. Aylar geçtikçe Paşa da bu alaylara daha az önem vermeye başladı. Bir süre sonra da alay etmeyi bıraktılar. Paşa'nın gerçek anlamda arkadaşı yoktu. İnsanlar onunla konuşuyorlardı fakat samimi olmuyorlardı. Bazı öğretmenler de sadece zengin çocuklarıyla ilgilendikleri için Paşa'yı pek önemsemiyorlardı. Annesinin okul işleri için bağış yapamıyor oluşu bazı öğretmenleri kızdırıyordu. Özellikle biyoloji öğretmeni tüm varlıklı öğrencilerle iyi geçinirken Paşa'ya özellikle kötü davranıyordu. Onu sürekli tahtaya kaldırıp tüm sınıf önünde aşağılıyordu. Bir keresinde mezuniyete 2 ay kala yine Paşa'yı azarlarken ona bir temizlikçinin oğlunun asla iş adamı olamayacağını, olsa olsa temizlikçi olacağını söylemişti. Paşa ise sadece sessizce kadını dinlemekle yetinmişti. Paşa'yı okul bittikten sonra gören olmadı. Kimseyle iletişime geçmemişti ve ona ne olduğuna dair kimsenin bir fikri yoktu. Bazen sosyal medyada eski okul arkadaşları onu görüyorlardı. Fakat profilinde çok fazla bilgi yoktu. Mezuniyetten yaklaşık 20 yıl sonra bir mezunlar partisi fikri ortaya çıktı. Ama herkesin işi ve ailesiyle meşgul olmasından ötürü bir tarih belirlemek neredeyse 6 ay sürdü. Sonunda bir tarih belirlendi. Şehirdeki bir restoranda toplanılacaktı. Sınıf öğretmeni olduğu için biyoloji öğretmeni de davetliydi. Tüm eski öğrencilerine şu an ne iş yaptıklarını sormaya başladı. Kimi müdür, kimi mühendis olmuştu. Bazıları da işsizdi. Daha sonra Paşa'ya da alaycı bir şekilde ne iş yaptığını sordu. O da inşaat sektöründe olduğunu söyledi. Biyoloji öğretmeni de tahmin ettiğim gibi bir inşaat işçisi olmuşsun dedi ve konuyu değiştirdi. Gecenin sonunda herkes ayrılacakken Paşa herkesin hesabını ödediğini söyledi. İnsanlar şaşırmışlardı ve bu kadar kişinin hesabını ödemenin çok pahalı olacağını söylediler. Ama Paşa onlara hiç beklemedikleri bir cevap verdi.
Restoran ona aitti. Arkadaşlarına bu güzel gecede ev sahipliği yaptığı için çok memnun olduğunu söyledi. Biyoloji hocasının yüzünde büyük bir şok ifadesi vardı. Paşa daha sonra öğretmeni evine bırakmayı teklif etti. Şoförünün getirdiği Mercedesler kadını evine bıraktı. Herkes adeta şok olmuştu. Biraz araştırmadan sonra öğrendiler ki Paşa kendi inşaat şirketine sahipti. Annesi ise oğlunun aldığı güzel bir evde yaşıyordu. Birçok kişi o gece olanları unutamadı. Herkes anlamıştı ki ister zengin, ister fakir bir ailenin çocuğu olun, geleceğinizi kendiniz belirlersiniz. Her şey sizin bir şeyi ne kadar başarmak istediğinize bağlıdır. Ve tabii ki tüm bunları sağlam bir karakterle başarabilirsiniz. Paşa sürekli mızmızlanıp isyan edebilirdi ama o çalışıp başarmayı seçti.